Mükemmel bir hikaye anlatmaya geldim. Bugün Flame işteyim. Böyle herkes geldi, tanıştık, fotoğraf çekindik falan. Sonra tanışan gitti. Herkes eğlencesine devam etti. İki tane kız geldi yanıma ve oturdular. Gayet kendi yerleriymiş gibi arkadaşlarımın yerini kaldırıp. Bu arada denizden çıktıkları gibi geldiler sırılsıklam. Yani denizden çıkıp iskelede yanıma oturdular. Ben kupkuruyum bu sırada. İşte neyse memnun oldum, iyi yaptım falan filan. Konuştuk gayet güzel. Oturmaya devam ediyorlar. İşte e sigara ikram etmeyecek misin? E niye konuşmuyorsun? Şimdi dedim ki kızlar hani ne yapayım falan böyle bir. Ben zaten yanıma geldiklerinde biraz utanıyorum. E hani ne yapayım falan diyorum. E niye sarılmıyorsun? Ya sırılsıklamsın. Denizden yeni çıkmışsın. Kaldı ki böyle kolundan falan tuttum hani tanıştık. E niye sarılmıyorsun? Neyse telefona bakmaya başladım. Artık böyle yavaş yavaş sinirim bozulmaya başladı ama kırmak da istemiyorum. Çıkıp gelmişler yanıma. Neyse. Yanımda otururlarken kendi aralarında konuşuyorlar. E ünlü tabii bizle konuşmaz. E ne oldu Danla Bilic olduğunda falan. Neyse böyle biraz dayandım, dayandım, dayandım. En son döndüm. Ne yapıyorsunuz kızlar dedim. Yani ne yapabilirim şu an? Ve yanımızda oturanlar da fark etti. Yan şezlongdakiler falan. Herkes gülüyor yani. Herkesin siniri bozuldu. Yalnız kızlar katiyen gitmiyorlar. Ve yanımda bana böyle şey yapmaya devam ediyor. Ne oldu ya, ünlü oldun tabii konuşmazsın bizle falan. Ve sürekli bir aşağılama çabasındalar. Hala gitmiyorlar yalnız. Neyse böyle beni bayağı eleştirdiler, eleştirdiler. İşte böylesin sen, şöylesin. İşte biz senin fanınız, bizimle hiç konuşmuyorsun. Ya daha nasıl konuşabilirim seninle? Ama en son ama çok tatlısın ya deyip gittiler. Sizin ben tam